Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ikinci videomu çekiyoruz. YouTube, yani YouTube Life çekiyoruz diyelim. Çünkü oyunun ismi öyle.
Aa, buradan ev alıyoruz.
Nereden? Direkt ev almaya başladım.
Ben gittim.
Nereden? Nereden alıyoruz lan?
Hayır.
Burada mı?
Ben aldım. Tamam mı? Benim evim burası. Senin evin de. Biz apartmanda yaşıyoruz. Gel.
İkimiz mi yaşıyoruz?
Hayır. Apartmanda yaşıyoruz işte. Neredesin sen?
Geliyorum, bekle.
Ben girmedim de.
Ben de girdim. Senin evdeyim ben.
Evimize join olabiliyoruz ya.
Nasıl?
Join olma var da sana. Bak. Şimdi ben burada eğlence katıyorum. Eğlence olsun. Ama nasıl video çekeceğiz?
İşte. Aa, alta bak. Ben seni göremiyorum. Sen yoksun burada. Video mu çekiyorsun şu an?
Evet.
Otur bana çek.
Bitti.
Aa, oyun çekiyoruz.
Hayır ya, yanlış. Hayır. %94.
Arkadaşlar ben de bu zorluklarla çekiyorum işte. Seyit de böyle bir zorluklarla çekiyor videoları.
Oplat.
Hadi ya, 70 oldu.
Ben su içeceğim.
Hadi ya. Tamamdır. Video tamamlandı.
Elma.
Evet, paylaş.
Uy, bir sürü para oldu. Bir tane elmas kazandım.
Sen beni gördün mü? Neredeyim ben?
Live Stream'de seçeceğiz.
Bu YouTube Simulator bundan 10 kat daha iyi bu arada. Benim abonem bayağı gittikçe çoğalıyor.
Şu an bitiriyoruz.
Muhteşem. Hadi be, 86. Ah, efektler.
Bitiyor.
Oo, 97 97 97. Hayır. Canlı yayın mı?
Evet. Aa, troll.
Neyse, evi paylaş. Ben biraz acıktım ya. Yemek ye. Yemek ye. Oha, inşaat falan da var.
Tamamdır. Ben devam ediyorum. Senin abonen kaç? Unuttum enderini.
Neyse ben.
Allah. Arkadaşlar şu an çok zorlu bir canlı yayın gibi bir şey çekiyoruz.
Uy. Çok kötü. Şu an benim
Hayır. Hayır.
nasıl dinleneceğiz?
Hayır.
Enerji ihtiyacım var.
Aa! Çabuk videoyu bitir.
Heh. Ben artık dinlenme yerim var.
Hangisini seçeyim ya? Seyit seçiyor.
Hayır ya.
Ne yapıyoruz ki orada?
Hayır. Like'i kötü yapıyorlar. Böyle sana başlıyorlar ama iş gelmiyor.
Ben çok mutlular şu an.
Başlamıyorlar.
Ben de.
Bende de. Ha.
Neyse bitirdim. 0 TL kazandım.
Evet.
Neyse ben bir şeyler almaya gideyim.
Ben peynir yiyeceğim. Kahvaltımı yapıyorum. <laughs>
Ben de yapayım bu arada.
Neyse ben artık markete gidiyorum.
Ben bastırmalı yumurta yiyeceğim. Bas.
Oluyor. Ben de mi yeni bir bilgisayar almam lazım?
Keşke aynı evde yaşasak.
Olabiliyor.
Ne? Ha? Yok ben gelmeyeceğim. Evet. Hayır. Hayır. Ya hayır. Neyse arkadaşlar babam çağırmıştı da. Neyse boş verin. Market nerede?
Bilmem. Benim evim çok lüks oldu artık. Birisi benim evime girmeye çalışıyor.
Abi keşke aynı evde yaşasak.
Olabiliyor. Elon Papi de oldu.
Nasıl yapacağız?
Ne?
Senin evin nerede?
Benim evim. Tam olarak benim evim şu an bakamıyorum ki.
Çıplık. Yok. Ben tahminen
Evden çık, evden çık.
tam çıktım.
Bakayım.
Sikti kimse bak.
Sen de buradasın.
Ne?
Sen de buradasın. Benim evim de burada.
Dur.
Yayalar var.
Türkçe yapmam gerekiyor.
Abi sen benim evime gelmiştin.
Ne?
Geldin. Bir daha gir. Bir daha gir eve.
Yok ben kendi evime.
Abi gelmiştin ama. Evet bak. Arkadaşlar geliyor. Vallahi geliyor.
Hayır ben ışınlanıyorum.
Evet işte bak gir. Bak. Gözüküyorsun. Kaç abonen var senin?
He tamam böyle giriliyor.
Nereden?
Girdim.
Ha. Video falan çekebiliyor mu video?
Yok ben sadece gezebiliyorum.
Ha. Neyse bye. Nereden bakıyorsun?
Ne?
Nereden bakıyorsun?
Bak kişiler var. Ve burada evimiz açık, parti yapabiliyoruz.
Ben giremiyorum seni. Sana giremiyorum ben.
Ben çünkü evde değilim.
Ha.
Aa, parti yapıyor mu?
Hala giremiyorum ben. Bak. Yoksa şunu. Neyse giremiyorum işte arkadaş. Neyse. Ben yeni bir bilgisayar alacağım ya.
Ben burada disco yapıyorum.
Evet. Yatağa gitmem lazım da benim acilen bilgisayar da almam lazım. Evler. Yeni ev alsak mı la?
Tamam. Ne?
Yeni ev alsak mı ben?
Çok pahalı.
Göz at diyor. Tamam. Attım. 5 milyon mu? What the hell? Kazık. Milyona mı ev satılır bu oyunda? Nereden şey bilgisayar alıyoruz?
Ya şey bir tane inşalar var. Oralar. Çekiş işareti var. Oradan yapıyoruz. Bak bende de şey ses geliyor.
Ha. Yatağa git diyor. Yatağım yok. Yatağım yok.
Nereden bir bilgisayar alıyoruz dedim? Bir saniye.
Yataklar.
600 lira yatak.
Sanırım o bilgisayar malzemeleri dükkandan alıyoruz. Koşma var.
Kapının önüne... Ben kapıdan nasıl çıkacağım? Kapının önüne şey yerleştirdim. Ha, çıkabiliyormuş. Neyse yat. Yat.
Jacuzzi var.
Ne yatıyorum ben?
Lan jacuzzi'nin içine girdim.
Oha. Ben yatıyorum şu an.
He, parkur yapıyoruz. Gel gel, parkurcu yeteneklerini göster.
Tamam, ben kalkamıyorum.
Oba.
Bug oldu, ben kalkamam.
Senin. E'ye basarak çıkarsın kanka.
Ben tabletten oynuyorum biliyorsun ki. Tamamdır. Şöyle biraz daha götürelim. Tamam.
Ben öldüm.
Nasıl?
Ya bende niye olmuyor? Benimki farklı şey.
Masalar, eğlence.
Ya başlayacağım ben bunu. Parkurcular böyle yapar.
Gir. Gir ne demek? Ya ben para kazanmam lazım. Dur. Benim acil para kazanmam.
Benimki bu doğru. Abi ben nereye? Ödül veriyor sonunda.
Ne?
Ödül veriyor sonunda.
Ne ödülü?
Bir tane sandık ödülü. <gasps>
Ay 96.
Çok zor.
Bekliyorum.
Akşam yapıyorum ödevini Sait.
Öldüm.
Seni döve döve dersini yaptıracağım. Döve döve ders yaptıracağım.
Yok yok, çık çık.
Önünü parçalamış ha.
Yani derisini kaldırmış işte, onu diyor.
Trade atabiliyoruz.
Neyini değiştireceğim?
Evet biliyorum.
Pet.
Sabahleyin ben onu ayakkabıyı öbürkünü giydirecektim.
You kanal diyor. Senin kanalın diyor.
Ne?
Senin kanalın diyor.
Giymez diye giydirdim. Çok kötü olmuş. Sildiğim halde.
Kötü yorumları silinebiliyor mu? Nerede?
Yıkayacağım.
Nerede?
Yıkayacağım.
O nerede? Kötü yorumları silme.
Makineye atsam parçalanır.
Bilmiyorum ki.
Zaten parçalanmış her yeri.
Rastgele çıkıyor bak. Noob diyor. Noob diyor. Noob. Onu silme. Onu silme. Şunu sileceğim.
He, tamam.
Hı, tamam.
Yanlış.
Videonun içinde video çekiyoruz. Ne kadar saçma. Kusursuz.
Epic.
Epic. Ah. Az önce şu 97'ye getirdim.
81.
Ben 97'ye getirdim. Ah.
79. %90 ben de yaptım. Deniyor. Acıkmak çok var değil mi Atlas?
Evet. Ben acıktım ki.
Acıkmaktan ölürsek ne olur?
Ölmüyorum ki galiba. Benim abonem seninkinden daha çok. Kanka.
Ne?
Benim abonem seninkinden daha çok. Ben çok
Çünkü sen sürekli şey yapıyorsun.
video çekiyorum.
Ben çekmiyorum. Ben bir şeylere falan.
Video çekmek daha iyi çünkü daha ya para kazanıyorum. Hem de bayağı iyi para kazanıyorum.
Hay yanlış yaptım. 176. Huva! %98. Çok iyi. Benim şu an abonem seninkinden biraz fazla.
Evet. Az az. 600 fark var. Benimki şu an yükselecek. Hadi kaç kişi abone oldu? 300, 400, 500, 600, 671.
Ne? Ben bakmadım.
671 kişi.
Ben baktım direkt.
Ben canlı yayın çekeceğim.
Çok güzel iş.
Hayır. Hayır, canlı yayın bitir be. Yapma bir şey de.
Ay çok kötü.
Abi yüksel bir dur. Çok kötüsün. Çıkart şunu. Tamamdır. Bu arada abonen ilerledikçe yeni oyunlar
Ben pankek yiyorum.
<laughs>
%100. Ben birazcık şey olacağım. Oyun oynayacağım.
mutlu mu olacak? Ben sadece video çekiyorum.
Sen hiç mutlu değilsin.
Bütün günümü video ile harcıyorum.
Sen burada bir şey unuttun.
Ha 96.
Sen bir şey unuttun burada.
Ne?
Video çektiğinde. İş böyle sıkıcı oldu video şu an.
2500. Abi çok liram var benim. Salata yiyeyim bari.
Muhteşem. Ben çok iyiyim. Çünkü ben bu oyunu önceden bildiğim için. Hayır. Burada bu benim. Şimdi Noob benim burada.
Hangi?
<laughs> Noob var ya o benim. Benim çok güzel yapmışlar. Ben uyuyorum.
Benim bayağı çok param var.
Kalk. Kaç şeyim var? Ben senden daha iyi çokum şu an. Ben şu an hala video çekiyorum.
170 elmasım var.
Bu eşyaları karşılayabilirsin falan diyor. Bilgisayarım bozuldu. Bilgisayarım bozuldu.
<laughs> Ben bilgisayar alacağım.
Ama bilgisayar nereden alınıyor gerçekten?
Oha, biri 100 milyonluk plaket almış.
Aynen. Çok. Neyse ben bu videoyu yaptıktan sonra... Nasıl alınıyor gerçekten? Gel gel bakkala gidelim, dışarı gidelim.
Yani yok, ben evdeyim. Dekorasyonlar. Gear. Gear ne demek? Ha, bu.
Aa burada yetenekler boş.
Abi bayağı. Raflar.
Burada eksikler var.
Yok abi, kategoriye girdim de.
Tamam lan sus. Benim biraz fazla abonem var. Ha shop shop burada burada burada.
Ha dur, ben de geliyorum. Bekle beni. Biri benim evime girdi.
Kamera falan buradan alıyoruz.
Ne?
Kamerayı falan buradan da alıyoruz.
Hani nerede? Shop.
Ben girdim. 1000 paraya bir tane şey. Ben 3000.
Neredesin? Çık dışarı.
Ya ben markete girdim, shop yazıyor işte. Woo!
Ha, gördüm. Telefonlar filan da yazıyor.
Bilgisayar. 3500. Aa, onu alamıyorum. Mouse da alacağım ben.
Abi bu çok iyi. Bilgisayar acaba son model mi alsam?
Ben klavye falan alamayacağım. Ben gidiyorum.
Klavye alamazsan ne yapacağım?
Ne? Ben klavye almadım.
O alanıkmış.
Bilgis kurmana gerek yok. Zaten direkt oluyor. Otomatik.
O da çok iyi.
Sanırım.
Sen takasa gireyim mi lan?
Ya dur, video çekiyorum ya.
<laughs> Takas attım.
<laughs> Ya video çekiyorum dur.
<laughs>
Lan.
Ya.
Ya 2 dakika video çekiyorum oğlum. Ya.
Videoda.
Ya video. Evet.
Ev çok güzel.
Ne?
Ya. Ev çok güzel dedim. Düzeldi ya.
Ne oldu?
Ev böyle bir anda çok güzel oldu.
Nasıl?
Villa gibi.
Lan sen evini yaktın mı diyecek.
Very sus. Very sus.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ben kaç abone? Oha!
Bu kadar abone geliyor.
Ben bir 13K aboneyim ben. Gel gel dışarı çıkak, ben yeni bir şeyler alayım.
Ben almayacağım.
Telefon.
Ben sadece para biriktireceğim.
Telefonlarla buradan bir şeyler alınıyor.
Abonenle bu arada alıyorsun. Telefon Nokia?
<laughs> Ben o para ne ara bu kadar oldu lan? Bismillahirrahmanirrahim.
Sen bakma da ben bir şeyler alıyorum.
Ne?
<laughs> Ben Robux'ta bir şeyler almaya çalışıyorum.
Robux'ta ne aldın sen?
Elmas var da elmas ne işe yarıyor?
Ne?
Elmas.
Ne?
Oha şuraya git. Çık çık bir şuraya git. Ejderhalı şey var. Baksana.
O 180 bin.
380. Hadi matematiği buldum.
Kamera alacağım ben.
Kamera ne işe yarıyor?
Ve mikrofon. Mama mikrofon. Ben setimi aldım, geliyorum.
Ben 10.000 lira yapacağım.
10.000 lira yaptım da ben zaten 10.000 lirayım ben.
Tamam ben sana geçmeye çalışmıyorum.
Yeni oyun açtım. Hırsız polis.
Sende harfler gözüküyor, bende sayılar gözüküyor. Ya el işaretleri falan gözüküyor bende.
Oh. Oh. Hayır, çok kötü.
Dur ya biraz ben gelişeyim.
Tamam.
Aynı olarak.
Pankek yiyeceğim ben.
Sen birazcık ev işlerini düzelt. Bak 562 liram var. Dekorasyonlara gir, bir şey alabiliyorsun.
Almayacağım. İstersen gez benim evimi.
Oo 99! Hayır!
%100 olsaydı nasıl olurdu?
Video çok iyi oluyor. Editlenme bak. Editleniyor bak. Şurada editlenme.
Burada kendi görevini yaparsan abone ve şey kazanıyorsun.
Hangi görev?
Kendi kişisel bakımını yaparsan para geliyor sana. <laughs> YouTube'dan abone de geliyor.
Oha! Keşke gerçek hayatta da bu kadar şey yapabilsek ya.
Sence klavye mi değiştireyim yoksa bilgisayarı mı?
Ben de punk. Bence bilgisayarı değiştir.
Bilgisayar bozulmaz en azından.
<laughs> Benimki şu ana kadar hiç bozulmadı.
Bozulabilir çok oynarsa. Kaç abonesin?
Ben 13K. 19K, 6K. Dur çekme çekme çekme.
Tamam.
Aynı olarak.
Ben live çekeceğim. Para kazanayım ben.
Ne çekeceğim? Abi bu çok zor ya. Bundan para kazanamıyorum o kadar kolay. Baksana 0 dolar. Funny. Neyse.
$1 başladılar.
Neyse burada bitirelim arkadaşlar.
$1 başladılar.
Burada bitirelim arkadaşlar. Ben biraz gelişirim. Sonra devam ederiz. Hepinizi çok seviyoruz. Demese. Hepinizi çok seviyoruz.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.